Kızılcık Şerbeti'nde Ömer ile Cansu arasında neler yaşanacak? Önümüzdeki haftalarda Ömer Cansu aşkı başlayacak mı? Tabii ki de biliyorsunuz Ömer ve Cansu aşkının başlamasını bekleyen en karakterlerden birisi ise Fatih arkadaşlar. Biliyorsun Mustafa Cansu aşkı başladıktan sonra Fatih adeta Cansu ile olan ilişkisini ortaya atacak ve Ömer'i ortada bırakacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz sezon aynısı Fatih'in başına gelmişti. Fatih kendisine yaşatılan olayı Ömer'e tekrardan, yani amcasına tekrardan yaşatmak istiyor. Peki arkadaşlar, sizce Ömer bu durumu hak etti mi? Ben açıkçası Ömer bu durumu hak ettiğini ben düşünmüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Fatih oyununu kurmaya başladı bile. Bakalım önümüzdeki haftalarda neler yaşanacak. Fatih bakalım Ömer'i aynı kendi tuzağıyla vuracak mı? Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.